Çocuklar nasıl daha sağlıklı büyüyebilir? Bunun için size Hipokrat'ın milattan önce söylediği çok önemli bir sözden bahsetmek istiyorum. Bütün hastalıklar bağırsaklarda başlar. Bağırsaklarda üretilen maddeler beynimizi yönetebiliyor. O zaman bağırsaklarımız sağlıklı olursa ruh sağlığımız, akıl sağlığımız da gayet yerinde olacaktır. Mikrobiyota sağlığının bozulmasına disbiyozis deniyor. Teorik olarak normal doğumun mikrobiyota sağlığı için bir tık daha faydalı olduğunu söylemeden edemeyeceğim. Normal yolla doğan bir bebeğin annenin kanalından geçerken alması gereken Lactobacillus isminde faydalı bir bakteri var. İşte mikrobiyotanın temelini bu bakteriyle atıyoruz. Bebeğimiz 180 günlük olmadan ek gıdalara başlamayalım. Herhangi bir tadım bile yapmayalım.